Ee kızım ne oldu? Hayırdır? Ne çağırdın be? Bana bak, hamile misin yoksa?
Yok yok anne, öyle bir şey değil.
Ee, ama yıllar sonra bir mevsime kardeş düşünüyoruz inşallah.
Eh hayırlısı, hayırlısı. Hayırdır, niye çağırdınız beni?
Anne.
Hı.
Teyzemin geçmişte sevdiği adam Taner.
Evet.
Geri dönmüş.
Ne yüzle geri dönmüş o? Ha? Ne yüzle geri dönmüş? Ablama yaptıklarından sonra utanmamış mı?
Ama annesi adam çok pişman olmuş biliyor musun? Hatasını anlamış yani.
Yok öyle şey. Ablam yıllarca onun yüzünden perişan oldu. Gelinlikle masada bıraktı gitti. Yazıklar olsun el aleme rezil olduk biz ya. Milletin ağzına düştük, sakız olduk.
Ya annesi olan olmuş. Bak adam Taner abi yani. Hatasını anlamış, geri dönmüş. Af diliyor adam ya.
Evet anne, yani tamam olmuş bitmiş artık. Sen de bu kadar uzatma. Hem geçenlerde eve de gelmiş.
Eve mi gelmiş?
Hı.
Nasıl?
Şey işte ya, musluğu tamir eden arkadaş oydu yani.
Vay. Ha benim arkamdan iş çeviriyorsunuz ha? Yazıklar olsun size.
Hayır ya.
Bana bakın. Bir daha o adam bu eve adımını atamaz bak.
Anne.
Hepinizi silerim. Ablamı da silerim.
Anne ne olursun yapma böyle ya.
Konu kapandı. Bitti. Hepinizin kalbini kırarım çocuklar. Bitti. O benim ablama neler yaptı be.
Anne. Anne ne olursun yapma ama böyle ya.
Yeter. Irmak.
Anne lütfen. Ama anne bak tamam bu kadar büyütme. Yazık teyzeme de yazık ama lütfen ne olursun.
Ha söylemiyorsun yani, bir şey demeyeceksin. Tamam, bu benim son görüşümdü.
Sen öyle zannet Fadime. Bundan sonra çok daha sık görüşeceğiz.
Patroncuğum. Buyurun, istediğiniz defterleri getirdim.
Teşekkürler Cihan.
Patron mu? Ne patronu ya?
Fadime, bu kafeyi devraldım. Senin yanında bu mahallede yaşayacağım artık. Kardeşin de buna alışacak. Biliyorum çok kızacak ama sana olan sevdamı gördükten sonra o da saygı duyacak buna. Sen de inat etmeyi keseceksin.
Patron, ne diyeceğim ya? Acaba şu yazıyı kaldırsak mı?
Kaldıralım Cihan. Evet, zaman geldi.
Kaldıralım bence de. Canım patronum benim.